Herkese merhaba. Avrupa Uzay Ajansı, Ukrayna'da satın alınan hatalı bir parça nedeniyle Vega C roketinin düştüğünü söyledi. Bu Associated Press'in raporuna göre, kazanın Ukrayna'da satın alınan Zefiro kırk nozulunun aşınması nedeniyle meydana geldiği belirtiliyor. Roket fırlatma sırasında parça erken arızalandı ve motorun arızalanmasına neden oldu. Bu durumda ajans ayrıca, uzmanların soruşturma sırasında Zefiro kırkın tasarımında herhangi bir kusur bulunmadığını da iddia ediyor. Euro eşcinsel Vega C roketinin fırlatılması, Ukrayna nedeniyle başarısızlıkla sonuçlandı. Vega C roketinin Fransız kozmodromundan başladığını ve uzaktan algılama uydularını yörüngeye getirmesi gerektiğini hatırlayın. Ancak lansmandan hemen sonra çekiş gücünü kaybetti ve denize düştü. Daha önce Falcon dokuz roketi, Amerikan uzay gemisinden mürettebat ejderhası ve gemide bir Rus astronotu ile birlikte fırlatıldı. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.